Kemeraltı bölgesinde iki tane ayrık sistem var. Bir tanesi yağmur sularını toplayan sistem, bir tanesi de atık suları toplayan sistem. Konuştuğumuz konu yağmur sularını toplayan sistem. Kemeraltı'ndan gelen altyapıdaki borularla hemen arkanızda gördüğünüz bölgede terfi merkezi var. Aslında bu terfi merkezi şiddetli yağmurlarda akan yağmur sularını deşarj etmek için kullanılıyor. Bu aynı derelerdeki sistem gibi. Dereleri düşünün, yağmur derelere gelir, onlar da denizle buluştuklarında denize doğru akarlar. Bu yüzey akış sularıdır. Ve bu kemer altındaki bölgeden gelen suları terfi merkezinden denize veyahut da uygun yerlere aktarılmak için kullanılan sulardır. Yağmur suları temiz sulardır, atık sular değildir. Terfi merkezinin dibinde bırakılmış olan, daha doğrusu çökmüş olan yağmur suyuyla ilgili malzeme ilk başta koyu renk akıyor, sonra hemen arkasından normal rengine dönüşüyor. Dolayısıyla denize akıtılan suyun kalitesi kirli su kalitesi değil, atık su kalitesi değil, yağmur suyundan kaynaklanan kalite. Biz aynı zamanda terfi merkezindeki sularla ilgili analiz de yaptı İZSU ve onun sonuçlarını da sizlerle paylaşacak. Bu tamamen temiz su standardında denize dökülen bir sudur. Pompadan çıkan bir sudur. Tamamen temiz su ölçeğinde denize verilmesi konusunda da herhangi bir sıkıntısı olmayan bir standarda sahip. Temiz suların, özellikle yağmur sularının ekosisteme bir zararı yok. Çünkü mümkün olduğu kadar yok. Çünkü sonuçta yağmur da altyapınız ne kadar olursa olsun yağmur da denize gidecek. Bu doğal döngünün bir parçası. Tabii ki bir takım şeyler olabilir. Çünkü çok yağdığı zaman denize veyahut da derelere kavuşan yağmur sularımız var. Bunlar da yağmur sularının doğal bir çerçevesi olarak çok büyük zararı olmadığını söyleyebilirim.